Şu büyük adam.
Bunlar sazan mı?
Yok be, bunlar yıkar. Yem mi bunlar? Şu büyüğünü şu tabii. Bak buradan taktığın zaman kolay kolay ölmez.
Ha, bu büyük, büyük kadın. Hı.
Büyük hayvan bunu dayanamaz da. Heh, buna kolay.
Tam ağzının kıkırdağını.
Heh. Bunu böyle kolay kolay ölmez. Arkadaş dedi ille sırtından tak dedi. Akşam onu dedim. Ona da taktım. Ben sevmem aslında ondan takmayı. Ölmüyor bu.
Hmm. Böyle daha çok oynar hem balık. Değil mi?
Böyle hem boylar.
Hem de ölmez. Ağzının kıkırdağına takıyorsun ama.
Mesela şimdi evet. Sen balıkını atayım. Atlam yapıyoruz o balıkları.
Üçlü yine o. O daha iyi oluyor değil mi?
Abi şu iğne aslında iyi de balık onu fark ediyor benim.
Aynen. Bir tanesi ucunda oluyor. Diğer ikisi çok net.
Almıyor inek o zaman, anlıyor musun?
Uyanık zaten.
Çok aç olursa hiç atlar alır. Ama aç olmazsa
Burada zaten balıklar hep ekmek atıyorlar balıklara. Çok aç olmuyor ya. Ekmek falan yiyor.
yakın. Önemli birbirinden gelecek.
Geçti mi?
Evet, bak. Bu da var da.
İyi, orası iyi.
Bu sopayı geçen kaldıramıyorum ya.
Söylemiştin ya. 30 kilo rahat 30 kilo var diyordun.
Var var. 25-30 kilo var. Yayınlar var. Bugün yayın geldi. Biliyor musun? Büyük oluyor. Bunun 2-3 misli gibi.
Evet, tam ikincisi de hazır.
Bakalım bir tane balık alıyor. Onda.
İki tane var ya.
Onda şimdi bir tanesini takacağım, bir tane kalacak.
He, bu da evet. Bu da tek.
Yani zaten şey...
Bu mantarlı, değil mi?
Hı?
Mantarlı hiç.
Mantarlı yapmaya gerek yok. Şunlara da gerek yok da. Takmazsan gerek var. Takip etmen lazım. Anladın mı?
Buna zimin yok mu abi?
Var var hepsi. Var ha. Simge var, hepsi var.
Çelik halat takıyor musun abi hepsini? Tamam bunlar.
Çubuksuz olmaz.
Kopartır ama.
Keser götürüyor.
At çek de iyi olmuyor ya. Dengesini bozuyor. Şey dolaşıyor böyle.
Abi ben aslında çek yapıyordum. Ben hareket için yapıyordum daha önce. Benim oltaları çaldılar buradan.
Yapma ya.
Ha, onun için bir daha da bıraktım ya at çek.
Ha, bıraktım buraya at çek yaparak dolaştın mı?
Ya yukarıda orada şuraya bıraktım oltaları.
Keş.
Kepçe, mepçe hepsini, anlıyor musun?
Hepsini almışlar gitmişler.
Aldılar. Ondan sonra bir daha da soğudum yani at çekti. Aslında at çek ben çok seviyorum. Niye biliyor musun?
Daha zevkli o at çek.
At çeki hareket ediyorum biliyor musun?
Evet. Evet. Bunda bekliyorsun abi.
Yani sırtım değil. Ha?
Atıyorsun bekliyorsun bunda.
Yani hareket ediyorum. Yani, bunda ben dinleniyorum ama ben at çekte de şey yani hoşuma gidiyor yani.
Gezmen gerek.
De kenara kadar çıkarmış. Kenara kadar getirmiş mantarını. Yok kurtarma duruyor. Burada böyle bekliyor. Tamam.
Bu dolaştırmış buraya bunu.
Yapma ya.
Vay dolaştırmış.
Büyük balıkçı.